Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Hamd alemlerin Rabbinin Allah Celle Celaluhu'ya, salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun al ve ashabına olsun. Asra yemin olsun, insan hüsrandadır. İman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Allah Celle Celaluhu biz müminlere elhamdülillah Asr suresinde Kur'an'ın özü, özeti niteliğinde bizi ne yapmamız gerektiğini anlatıyor. Bir, iman edeceğiz. İki, salih amel işleyeceğiz. Üç, iman ve salih amelin üzerine hakkı ve sabrı tavsiye. İman, salih amel, hakkı ve sabrı tavsiye edenler hüsrana uğrayanlardan olmayacak. Ve yine Allah Celle Celaluhu bizlere işlerimizin düzene girmesi, sözümüzün de doğru olması gerekiyor. Söz doğru olunca da Allah işlerimizi düzeltiyor. Öyleyse ne anlıyoruz? Allah Celle Celaluhu'ya itaat önemli. Ne dedik? İman, salih amel, hak ve sabrı tavsiye. İşlerimizin düzgün gitmesini istiyorsak sözümüz düzgün olacak. Sözümüz doğru olunca da Allah Celle Celaluhu işlerimizi düzeltecek. Ve Hazreti Osman radıyallahu anh kendisine bu soru soruluyor. Melekler neden senden haya eder denilince, insanlar arasında nasılsam yalnızken de öyleyim. İnsanlar arasında nasılsam yalnızken de öyleyim buyurmuş Hazreti Osman radıyallahu anh. Bizler müminiz dedik elhamdülillah. Malum bu sene biraz kurak geçti. Yağmurun, karın yağması gereken mevsimde yağmadı. Bekledik yağmasını, gecikti.
Yani böyle bir mevsimde görmedik zaten. Rahmet gelmedi. Öyleyse günahkarız demek ki. Günahlarımız çok. Önce günahlarımızdan temizleneceğiz. Allah'a yöneleceğiz. Tövbe istiğfar edeceğiz. Şu anda biz mescitlerde, camilerde bulunduğumuz zaman buralar Allah Celle Celaluhu'nun özel mekanları, özel yerleri, özel yerlerde bulunuyoruz. Dolayısıyla bunları biliyoruz ve aynı zamanda da bu dünyada özel mekanlarda ibadetler ediliyor ama insanlar, Müslümanlar bir araya geliyor ama namaz için, zikir için, Kur'an için ama günah içinde bir araya gelen insanlar var. Çok büyük günahlar işleniliyor. Tövbe istiğfarı çoğaltmamız gerekiyor. Ve tövbe istiğfar edecek salih insanlara da ihtiyaç var. Günde her gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyoruz. 100 defa estağfurullah, estağfurullah diyelim inşallah. Aklımız var. Allah bize akıl vermiş. En büyük nimetlerden bir tanesi. Aklımız Allah'ı yargılamak için değil, algılamak için var. Allah bize peygamberler aracılığıyla vahyetmiş, bize yol göstermiş ve Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz ki kalilen ma teşkurun, yani meta'un kalil, kalilen ma teşkurun, innel insane rabbi lekenud. Allah Celle Celaluhu'ya şükredenlerin çok az olduğundan Kur'an-ı Kerim bizlere bahsediyor. Meta'un kalil, burası az bir geçim yeri. Dünya hayatı böyle bir yer ve bu hayatı yaşarken işte Allah Celle Celaluhu bize peygamberler göndermiş. Nasıl bir hayat yaşayacağımızı, bu az bir dünya hayatında faydalandığımız zaman o sonsuz ebedi cennet hayatını nasıl kazanacağımızı yine peygamberler ve kitaplar göndererek bizlere ne yapmış? Müjdelemiş, aynı zamanda uyarmış. Beşiran ve nedira. Allah hem uyarıyor hem de müjdeliyor. Yine iman eder ve şükrederseniz Allah neden sizi azap etsin? مَا يَفْعَلُ اللّٰهُ بِعَذَابِكُمْ اِنْ شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ. İman eder ve şükrederseniz Allah neden size azap etsin ayet-i kerimesinde. Ve yine kalilen mâ teşkurun dedik. Şükredenlerin çok az olduğundan bahsediyor Allah Teala. Bir kimse Allah Celle Celaluhu vermiş olduğu nimetlerde karşı elhamdülillah Allah verdi dediği zaman Allah'a şükretmiş oluyor. Ama bu nimetleri sayması da, yani bu elbisemi de Allah verdi, evimi de, arabamı da, ailemi de, işimi de Allah verdi. Ayağımdaki ayakkabı çorabıma varıncaya kadar Allah verdi demek bile, bunu bile dile getirmek bile Allah'a şükürdür. Allah'ın hoşuna gider. Galilen me teşkurun, ama şükredenler çok az. Dolayısıyla bizler Müslümanız, camilere gidiyoruz, zikir yerlerine gidiyoruz, sohbetlere gidiyoruz. Ve oralarda bir birlikte yaşama ahlakımız var.
Ayet-i kerimede Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu inne ekremekum indallahi etkakum innallaha alimun habir. Ey insanlar! Şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi boylara, kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle yakınlık kurulamayan kimsede hayır yoktur. Mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle yakınlık kurulamayan kimsede hayır yoktur buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler müminiz dedik. Birlikte yaşamanın en güzel yerinden birisi de camilerdir. Cemaatle namaz. Ve akimus salate ve atuz zekate varka'u ma'ar raki'in. Namazı kılın, zekatı verin, rükû edenlerle beraber rükû edin. Bakara suresinde Allah-u Teala böyle buyuruyor. Ebu Hureyre'den gelen bir rivayet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İmam ancak kendisine uyulmak için vardır. Öyleyse namazda ondan farklı davranmayın. O rüküye varınca siz de rüküye varın. Semiallahu limen hamideh dediği zaman Rabbena lekel hamd deyin. Secdeye gittiği zaman siz de secdeye gidin. Oturarak namaz kıldığı vakit siz de hep birlikte oturarak kılın. Namazda safı düzgün tutun. Çünkü safı düzgün tutmak namazın güzelliğindendir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cemaati devam etmek Müslümanlar arasındaki kardeşliğin pekişmesine sebeptir. Cemaatle namaz bireyler arasında sevgi ve dayanışmaya sağlamasının yanı sıra bilenlerin bilmeyenleri eğittiği, sosyal iletişimin her türünün en güzel şekilde yaşandığı imkanlardır. Cemaatle namaz esnasında cemaat imamı takip etmeli, imamla beraber hareket etmeli, onun önüne geçmemeli, ne de imama muhalefet etmelidir. Yine cemaatle ilgili, namazın önemiyle ilgili İnnemâ ya'muru mesacidallahi men âmene billahi vel yevmil âhiri ve akâme salate ve âte zekâte ve lem yahşe illallâhe fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedin. Tevbe suresi. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazını kılan, zekatını veren ve yalnız Allah'tan korkup çekinen kimseler imar edebilirler. İşte bunların doğru yolu bulanlardan olmaları umulur.
Abdullah İbni Ömer rivayet edildiğine göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuş. Cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan 27 kat daha faziletlidir buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Cami ve mescitler İslam toplumunun merkezi, Kabe'mizin birer şubesidir. Cemaatle kılmak üzere camiye giderken atılan her adıma bir sadaka sevabı verilecektir ve bir de günah silinecektir. Cemaatte rahmet vardır. Müslümanlar bir arada olmalı. Aralarında en uygun kimseyi imam tayin etmeli. Namazlarını cemaat halinde kılmalıdır. Ve yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sahabe-i kiramdan birisi, Ya Resulallah ben mescide gelmezsem olur mu, gözüm görmüyor diye. Efendimiz ezanı işitiyor musun buyuruyor. İşitiyorum ya Resulallah dedikten sonra özgeçiyorum. O zaman mescide geleceksin buyuruyor. Camiye, mescide geleceğiz. Mescit dedik. Mescitteki kazandığımız sevaplarımızda yine çıkarken, mescitten çıkarken boşa gidermeyelim. Şeytanın avanesi dediğimiz, şeytanın askerleri var. Ne yapıyorlar? Mescitten çıkarken müminlerin başlarına üşüşüyorlar. Ve ne yapıyor? Dünyalık telaşa, gıybet, dedikodu, iftira, zan artık peş peşe geliyor. İşte yine bu zan ile ilgili, dilimize sahip çıkmayla ilgili Allah-u Teala, ey iman edenler, Allah'a itaatsizlikten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin. Allah sizin işlerinizi düzeltsin, günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse gerçekten büyük bir kazanç elde eder buyurulmuştur. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü, hangi Müslüman daha faziletlidir buyurmuş. Hangi Müslüman daha faziletlidir buyurunca Müslümanların dilinden ve elinden zarar görmedikleri kimse diye cevap vermiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanların dilinden ve elinden zarar görmedikleri kimse daha faziletli Müslüman olarak karşımıza çıkıyor hadis-i şeriften öğrendiklerimiz. Ve yine mümin dedik, gıybetle dedikoduculukla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor Efendimiz'den. Gıybet nedir diye soruyor Efendimiz. Sahabe-i kiram Allah ve Resulü daha iyi bilir karşını verdiler. Resulullah buyurdu ki kardeşini hoşlanmadığı bir şeyle anmandır buyurdu. Dediler ya kardeşim de o söylediğim durum varsa dedi ne dersin diye sorulunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylediğin şeyi eğer onda varsa gıybet etmişsindir. Şayet yoksa ona iftira etmiş olursun buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Rabbimiz dilimizi kendi adını yüceltelim, hakikati seslendirelim, hikmetli konuşalım, muhabbet ve kardeşlik tohumları saçalım diye lütfetmiştir. Mümin yalanla, iftirayla, gıybetle, kötü sözle dilini zehirli bir ok haline getiremez. Allah Resulü'nün ümmeti olarak bize düşen ya hayır konuşmak ya da susmaktır. Dil kemiklerini, kimilerini nimete gark eder, dil kimilerini nimete gark eder, kimilerini de afete sürükler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yine Enes bin Malik anlatıyor. Bir gün bir adam gelmiş, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ey Efendimiz ve Efendimizin oğlu, bizim en hayırlımız ve en hayırlımızın oğlu şeklinde hitap etmişti. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Ey insanlar, takvanıza sahip çıkın. Sakın şeytan sizi aldatmasın. Ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Allah'ın kulu ve Resulüyüm. Vallahi ben sizin beni Yüce Allah'ın bana verdiği makamın üstüne çıkarmanızı istemem buyurmuştur. Ve yine biz dilimizi kullanırken, ağzımızdan çıkan sözlerimize dikkat ederken demiştik ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emir ve yasakları bize tavsiyeleri neyse ona riayet etmemiz gerekiyor. Ve mâ lehum bihi min ilm in yettebi'un illa zan ve inne zanne la yuğni minel hakkı şey'e. Oysa onların bu konuda bir bildikleri yok. Sadece zanna uyuyorlar. Zan ise asla gerçek bilginin yerini tutamaz. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz'den şöyle nakletmiş. Zandan sakının. Çünkü zan yalanın ta kendisidir. Birbirinizin konuştuğuna kulak kabartmayın. Birbirinizin konuştuğuna kulak kabartmayın. Birbirinizin özel hallerini araştırmayın. Birbirinizle üstünlük yarışına girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler bu konudan nasıl ders çıkartabiliriz? Hissemize neler düştü? Allah'ın bize tertemiz emanet ettiği fıtratımızı şer ve kötülüklere karşı korumak, iyi davranışlarla müzeyyen kılmak bizim en önemli vazifelerimizdendir. Mümin zihnini, gönlünü her daim kötü duygu ve düşüncelerden uzak tutmalı, olumlu ve güzel duygu ve düşüncelerin merkezi haline getirmelidir.
İnsanların yanlış anlamasına ve kınamasına neden olacak durumlardan kaçınmak gerekir. Şeytan çeşitli hilelerle aklımızı, kalbimizi, bütün uzuvlarımızı esir almak, bizi günaha sokmak için çabalamakta. Kötü zan, kin, yalan, iftira, gıybet, gizli haller araştırmak gibi birlik ve beraberliği, kardeşliği zedeleyecek tutum ve davranışlar müminde bulunmaması gereken olumsuzluklardır. Bizler müminiz dedik elhamdülillah ve mümin olarak müminlerle birbirimize destek olmamız gerekiyor. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ ف۪ي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا اُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Onlardan önce bu yurda yerleşmiş ve gönülden inanmış olanlar, kendilerine göç edip gelenleri severler. Onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. İhtiyaç içinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa işte kurtuluşa erecekler onlardır. Haşr suresi 9. ayet-i kerimede. Ebu Umame radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim Allah için sever, Allah için nefret eder, Allah için verir, Allah için engel olursa imanını kemale erdirmiş olur. Hadis, tekrar okuyorum hadis-i şerifi. Kim Allah için sever, Allah için nefret eder, Allah için verir, Allah için engel olursa imanını kemale erdirmiş olur. Hissemize neler düştü? İsar, müminin kendisi ihtiyaç halinde olsa bile yalnızca Allah'ın rızasını kazanma arzusuyla imkanlarını başkalarının ihtiyaçları için kullanması, fedakarlıkta bulunmasıdır. Dünyada iyiliğin, ahirette mutlu olmanın yolu ihtiyaç sahiplerini gözetmekten geçmektedir. Mümin Rabbinin rızasını kazanmak istiyorsa din kardeşine sevgiyle, merhametle yaklaşması, hiçbir karşılık beklemeden onun derdiyle dertlenmesi, hemhal olması gerekir. Allah'a duyulan sevgiyle fedakarlık arasında derin bir bağ vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem maddi manevi tüm imkanlarını paylaşmaktan bir an olsun geri durmamıştır. Sadece maddi imkanlarımızı paylaşmakla görevimiz sona ermez. Sevgi ve ilim gibi manevi imkanları da paylaştıkça gerçek huzur ve mutluluğa ulaşırız.
İbadet ve Allah Celle Celaluhu'ya kul olmanın ile ilgili ayet-i kerimemiz İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Şöyle buyurmuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her halinde daima Allah'ı zikrederdi. İbadet ve Allah'ın kul üzerindeki hakkı. Toparlamak istiyorum bu hadis-i şerifle inşallah. Asr-ı Saadet döneminde ne olmuş? Daha genç yaşında İslam'la şereflenmiş olan Muaz bin Cebel radıyallahu anh Akabe biatında bulunmuş. Bedir ve Uhud başta olmak üzere Allah Resulü ile beraber tüm savaşlara katılmış bir sahabiydi. Sahabe arasında Kur'an ve fıkıh bilgisiyle öne çıkmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döneminde dini konularda fetva verebilen birkaç kişiden biriydi. Birçok kez sevgili Peygamberimizin iltifatına mazhar olmuş. Bu özelliğinden olsa gerek Efendimiz onu Yemen'e yönetici olarak tayin etmişti. Muaz radıyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber birçok kez yolculuk yapmıştı. Bu yolculuğun birisinde Efendimiz binitinin terkisinde bulunan Muaz'a ya Muaz diye seslendi. Buyur ya Resulallah dedi. Efendimiz biraz sonra ya Muaz, buyur ya Resulallah. Biraz daha yol aldıktan sonra muhatabın dikkatini önemli konuya çekmek istercesine Allah Resulü bir kez daha ya Muaz, buyur ya Resulallah diye karşılık verdi. Efendimiz Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir bilir misin diye sordu. Allah ve Resulü bilir diye cevap verdi. Rahmet elçisi Allah'ın kulları üzerindeki hakkı yalnızca ona ibadet etmeleri ve ona hiçbir şey ortak koşmamaları. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı yalnızca ona ibadet etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır. Bir müddet sonra ya Muaz, buyur ya Resulallah diye yeniden cevap verdi. Allah Resulü bunu yaptıkları takdirde, yani Allah'a ortak koşmadılar, ibadete devam ettiler. İşte böyle bir durumda ne oluyor? Bunu yaptıkları takdirde kulların Allah üzerinde hakkı nedir bilir misin diye sordu. Muaz radıyallahu anh Allah ve Resulü bilir diye cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın onlara azap etmemesidir. Allah'ın onlara azap etmemesi. Allah'a ibadet eder, Allah'a ortak koşmaz isek, bu Allah'ın kul üzerindeki hakkı, kulun da Allah üzerindeki hakkıysa nedir? İşte Allah bunları yapmalarından dolayı kuluna azap etmemesi de bu da kulun Allah üzerindeki hakkıdır. Şöyle diyebiliriz, kulun Allah üzerinde nasıl hakkı olabilir? Allah bunu kendine vacip kılmış. Bunu bu şekilde söyleriz. Samimiyetle yerine getiren ibadetler kişiyi dünyada huzurlu yapar ve ebedi cennet nimetlerine kavuşturur. Kur'an ve sünnet dışında gençliğin yetiştirilmesi, yetişen gençliğe önemli vazifelerin tevdi edilmesi gerekir.
Allah rızasına yönelik her güzel davranış ibadettir. Toparlayacak olursak, sohbetimizin başında söylediğimiz gibi Asır suresiyle başladık ve Asır suresiyle inşallah sonlandıralım sohbetimizi. Asra yemin olsun, muhakkak ki insan hüsrandadır. İman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Velhamdülillah, ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El Fatiha.